Evet Senem, günlerdir zaten Milliyetçi Hareket Partisi'ni konuşuyoruz. Pazar günü de bilindiği gibi muhalifler tüzük kurultayı yapmışlardı ve o tüzük kurultayına katılmayan MHP Genel Başkan adaylarından bir isim var ve şu anda yanımızda Süleyman Servet Sazak. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk.
Oktay Vural'ı da konuşacağız tabii bugünün sıcak gelişmesi ama öncelikle pazar gününü sorayım size.
Doğru.
Neden yoktunuz efendim o gün kurultayda?
Kurultayın sonuçlarını bildiğim için diyelim, yani tahmin ettiğim için o gün kurultaya katılmadım. Aslına bakarsanız bunun işaretlerini orada bir gün evvel Sayın Meral Akşener bir televizyon konuşmasında işaretlerini verdi. Ve yeni bir takım tüzük maddelerinin mahkemenin kararına verdiği tüzük maddesine ilaveten 19 Haziran'daki kongrede ilave edeceklerini söyledi. Bu anlamda ben bu işin bir kaosa Milliyetçi Hareket Partisi'ni götüreceği için katılmamayı uygun buldum.
O zaman siz MHP Genel Merkezi ile de aynı görüştesiniz anladığım kadarıyla. O tüzük
Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel merkeziyle benim görüşlerim bazı yerlerde çakışabilir, bazı yerlerde tezatlaşabilir.
paralel.
Ben 2002 yılında Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcılığından ayrıldığım zaman Sayın Genel Başkan'la olan görüş ayrılığım dolayısıyla partiden ayrıldım ve milletvekili adayı olmadım 2002 seçimlerinde. O tarihten bugüne kadar da Sayın Genel Başkan'la herhangi bir görüşmem olmadı. Herhangi bir talebim de olmadı.
Neden bir değişim istiyorsunuz efendim MHP'de? Neden buna talip oldunuz?
Milliyetçi Hareket Partisi toplumdaki yerinin karşılığını oy oranı olarak bulamıyor diye düşünüyorum. Uzun süren bir genel başkan değişmeden geçen bir süre oldu. Bu süre içerisinde oylarımızda inişli çıkışlı zamanlar oldu. Bu inişli çıkışlı süreler içerisinde bir tenkit ortamı oluştu. Ve bu tenkit ortamının sonunda da Milliyetçi Hareket Partisi'nin bugünkü Türkiye'nin şartlarında iktidar olabileceği gibi bir anlayış ortaya çıktı ve bu anlayışı karşılayacak bir genel başkan talebidir. Toplumun talebi diye düşünüyorum.
Peki o gün tüzük kurultayında 5 genel başkan adayı vardı. Kendinizi o muhalif hareketin dışında mı tutuyorsunuz? Farklı mı görüyorsunuz?
Ben baştan itibaren hep ben kendimi muhalif olarak kabul etmedim.
Ayrı mı görüyorsunuz?
Ev sahibi olarak kabul ettim. Ben ne birinin vagonu olurum ne de hukuki bir kavganın tarafı olurum dedim. Ben kullanılan dilin bir stratejik araç olduğunu düşünüyorum. Yani dilimiz, konuşmalarımız bir stratejik araçtır. Neyi ifade ederseniz karşı taraftan da onu görürsünüz. Dolayısıyla biz hem sevgi diliyle konuşuyoruz, hem de hukuken karşılık karşıya gelmeyecek bir üslup içerisindeyiz. Bu anlamda tarafımı benim kendime mahsus olarak göstermem lazım. Ve o anlamda da gösteriyorum.
Peki kendinizi nasıl ayırıyorsunuz o adaylardan? Mesela neden siz tercih edilmelisiniz onlara göre?
Yani tabii ki şöyle, ben hayatımı hep üreterek kazanmış bir adamım. Yani hem üç nesildir biz Türk siyasetinde de olan, Türk iş hayatında da olan bir aileyiz. Ben bütün hayatımda hep üretim içerisinde oldum. Zaman zaman ülkenin şartlarının gerektirdiği noktalarda siyasetin içerisine girdim. Dedemin Kuvayi Milliye Hareketi'ne girmesi gibi, babamın 1970'lerde Milliyetçi Hareket Partisi'ne girmesi gibi, benim 1999 yılında Milliyetçi Hareket Partisi'nden aday olmam gibi, ülkenin gerektirdiği şartlarda biz kendimizi ortaya koyan bir aileyiz. Ben o anlamda bu mevcut şartlar altında Türkiye'nin iyi yönetilmediğini, Türkiye'de insanların birbirine karşı getirildiğini, bu anlamda Milliyetçi Hareket Partisi'nde de bu karşılıkların bir şekilde filizlendiğini ve Türkiye'nin daha iyi yönetilmesi, daha iyi geleceklere, daha iyi bir geleceğe hazırlanması için kendimi ortaya koydum. Yani sorunun cevabı bir üretici olmamda. Demin ifade buyurdunuz. İkincisi, hayatımda bir kırıklık yok. Yani çizgimde bir kırıklık olmayan bir mücadelenin içerisinde oldum. İki. Üçüncüsü, ben hep kurum kurucuyum. Yani sürekli bir şeyler üretmenin içinde ürettiğimiz, kurduğumuz şeyler de ülkeye çok faydalı hizmetler yapmış işlerdir. Bu anlamda yani pratiğin içinden gelen bir adam. Nasıl insan yönetilir, nasıl kurum haline gelinir, Milliyetçi Hareket Partisi nasıl kurum haline getirilir, Türkiye'deki mevcut kurumlar nasıl tekrar rehabilite edilir? Bu anlamda Daha evvel iş yapmış bir insan olarak tecrübelerimin daha çok olduğunu düşünüyorum. Ve tabii temelde ayırmadan, bölmeden bütün ülkücü hareketi ve Türk milletini kucaklayacak bir şekilde, ki üslubum hep öyle, şimdiye kadar da öyle oldu, bundan sonra da öyle olacak.
Nasıl görüyorsunuz peki şansınızı? Çünkü sizin soy isminiz de ülkücü camia için önemli bir soy isim. Onun da katkısı olur mu?
Teşekkür ediyorum bu anlamda.
Nasıl görüyorsunuz şansınızı?
Evet, yani tabii biz atalarımızdan aldığımız bir mesuliyet, bir sorumluluk ve bir isim var. Bu isim bizim için hem omuzlarımızda, yani sırtımızda bir kuvvet, hem omuzlarımızda bir yüktür. Bu isimleri, yani gerek dedem gerek babam itibariyle bunların tarihte yapmış olduklarını ortaya koyduğumuz zaman bizim bunun çok ciddi bir mesuliyet altında olduğumuz gerçeğini unutmamak lazım. Bunun benim için bir faydası vardır. Büyük tabii, yani o ismin de, o isimlerin de gücüyle ortadayım. Ama ben tabii hayatım boyunca da yaptıklarımla da, yani bizim Türklerde şey yoktur biliyorsunuz. Bir kast sistemi, bir asalet sistemi yoktur. Her kişi kendi adını kendi alır. Yaptıklarıyla alır. Ben de Süleyman Servet Sazak ismini ben yaptıklarımla aldım.
Peki bugünkü gelişmeyle devam edelim. Oktay Vural MHP için önemli bir isim. Grup Başkan Vekilliğinden istifa etti. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu gelişmeyi?
Birkaç şekilde değerlendirmek gerekebilir. Bir, kendi ifadeleri itibariyle Sayın Genel Başkan'la olan bir yönetim anlayışı noktasındaki görüş ayrılıkları.
Görüş ayrı.
Bunun dışında uzunca bir süredir yani Sayın Oktay Vural benim de bulunduğum 21. dönemden itibaren Milliyetçi Hareket Partisi'nin içinde kalmış bir arkadaşımızdır. Ve Sayın Genel Başkan'la da hep yakın olarak çalışmıştır. Bakanlık da yapmıştır. Grup Başkan Vekilliği de yapmıştır. Tabii bu anlamda bugünün şartlarında herhalde Sayın Genel Başkan'ın yönetim anlayışına karşı bir tavır sergiliyor ama Sayın Genel Başkan aslına bakarsanız 1999 yılından beri gösterdiği tavır hep aynı tavır. Şimdi buradan yola çıktığımız zaman iki şey olabilir. Bir, ya kendisi aday olacaktır. İki, ya da bir başka arkadaşın yanına katılacaktır.
Nasıl etkiler bu süreci peki? Çünkü bu adımı muhalifler için psikolojik bir adım ve üstünlük olarak yorumlayanlar da var. Katılır mısınız buna?
Tabii şunu ifade etmekte bir beis görmüyorum.
Şimdi 19 Haziran'daki kongrede bir rüzgar vardı. Bir arkadaşımızın üzerinde hala da var olduğu söylenen ciddi bir rüzgar var. Biliyorsunuz bu rüzgar meselesi iyi kullanılması gereken bir şeydir. Yani ben aynı zamanda da yelken sporcusuyum. Rüzgarı aldığınız zaman tekne yatar. Bu rüzgar böyle gelip tekneyi yatırır. O sırada bazen siz dümene mukayyet olamazsınız. O noktada paniğe girerseniz birdenbire tekne ters döner. Onun için rüzgar çok dikkatli kullanılması gereken bir şeydir.
Paniğe kapılmamak lazım.
Paniğe kapılmamak lazım, hata yapmamak lazım. Hata yaparsanız burada çok ciddi sıkıntılara sebep olursunuz. Ben bundan sonraki süreçte esas olan önemli noktalardan bir tanesi o. Gerek 19 Haziran'da alınmış kongre kararı ve kongre kararına binaen alınmış çeşitli 13 madde diyorlar arkadaşlar. Bir kısmını inceleme fırsatı buldum. Yani genel merkezin yok sayılması, genel başkanın yok sayılması, efendim yönetim başkanlık divanının yok sayılması, MYK'nın yok sayılması, onun yerine bir başka yönetim ortaya koyuyorlar arkadaşlar. Şimdi bu yönetimle Milliyetçi Hareket Partisi'nin tüzel kişiliği arasında bir çatışma olacak şimdi burada. Şimdi bu doğru bir iş mi? Yani iki tane MHP bu demek. Hani 19 Haziran'a geri dönüyoruz yine. Ne oldu? 19 Haziran'da bu oldu. Ben diğer arkadaşlara da söyledim bunun olacağını. Onlar ısrar ettiler. Orada görünmek lazım dediler. Çünkü delegenin ciddi bir teveccühü var. Doğru, Milliyetçi Hareket Partisi'nde çok ciddi bir değişim talebi var. Bunu kimse görmemezlikten gelemez. Ancak bunun olacağını bilmek ayrı bir iştir. Netice itibariyle arkadaşlar hemen kongrenin arifesinde, pardon akabinde hepsi yapılan işin yanlışlığına işaret ettiler. Ama dedim ben onlara.
Peki. Çok sağ olun efendim yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.